Dalga. Mesut sanmak için kendimi ne kağıt isterim ne kalem. Parmaklarımda cigaram, dalar giderim mavisinden içeri. Karşımda duran resmin. Giderim, deniz çeker. Deniz çeker, dünya tutar. İçkiye benzer bir şey mi var? Bir şey mi var ki havada deli eder insanı, sarhoş eder. Bilirim yalan, hepsi yalan. Taka olduğum, tekne olduğum yalan. Suların kaburgalarımdaki serinliği, İskotada uğuldayan rüzgar, haftalarca dinmeyen motor sesi yalan. Ama gene de, gene de güzel günler geçirebilirim. Geçirebilirim bu mavilikte. Suda yüzen karpuz kabuğundan farksız, ağacın gökyüzüne vuran aksinden, her sabah erikleri saran buğudan, buğudan, sisten, aşktan, kokudan. Ne kağıt yeter, ne kalem mesut sanmam için kendimi. Bunların hepsi, hepsi fasafiso. Ne takayım, ne tekneyim. Öyle bir yerde olmalıyım, öyle bir yerde olmalıyım ki ne karpuz kabuğu gibi, ne ışık, ne sis, ne buğu gibi, insan gibi.